Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. İpim orta kalınlıktan biraz daha ince, bebe yünü. Şöyle kamerada tabi daha e, kalın durabiliyor. Şöyle şişlerimde üç buçuk numara. Şimdi modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi atıp ufakta bir lastik hazırladım. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru alıp iki ilmek ters örüyorum. İpi arkaya attım. iki düz. İpi öne aldım. iki ters. İpi arkaya attım. iki düz. iki ters devam ediyorum. iki ters ve kenar ilmeğimi de yine ters örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum arkadaşlar. Düzleri düz, tersleri ters. iki düz, iki ters, iki düz şeklinde devam ediyorum. Bu şekilde iki düz iki ters olarak dört sıra örüyoruz arkadaşlar. Modelimize şekil vermek için zemin hazırlıyoruz. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, üçüncü sırayı da tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü sırasındayım. Yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters şeklinde.
Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, böyle dört sıra iki ters iki düz örerek modele zemin hazırladım. Şimdi bu beşinci sıramızda modele şekil veriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki ters ilmeğim var, ters örüyorum. İpi arkaya attım. Buradaki iki düzü örmeden şöyle yandan sayıyorum. Arkadaki ilmeğin yanından sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada dördüncü aradan bakın, dördüncü aradan batarak buradan bir ilmek uzatıyorum. Daha sonra iki düz ilmeğimi örüyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. Buradaki tersleri yine ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine geldim. Birinci değil ikinci ilmeğin arkasından. Bakın şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Tam dördüncü aradan batıp buradan ilmeğimi uzattım. iki ilmek düzüm var, düz ördüm. Yine ipi kendime doğru aldım. iki ters ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine buradan geldim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü sıradan batıp ilmeğimi uzattım. Ve iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. iki ters ilmeğim var, ters ördüm. Burada bakın uzatmış olduğum ilmeğim var. Bu ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi arkaya attım. iki düz ilmeğim var, düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters. Uzatmış olduğum ilmeği örmeden şişime alıp ipi arkaya attım. Ve iki düz ilmeğim var, düz ördüm.
Evet, ipimi arkaya atıyorum ve iki düz, ipi kendime doğru aldım. iki ters, uzatmış olduğum ilmeği örmeden şişime alıp ipi arkaya atıyorum. iki düz, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle tekrar göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. Burada bakın uzatmış olduğum ilmeğim var. Bu ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Bu şekilde ve arkadaki ilmekle ikisine birlikte batıp düz örüyorum. Diğer düz ilmeğimi de yine düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. iki ters, İpi arkaya attım. Uzatmış olduğum ilmeğin yönünü değiştirerek yine sol şişime taktım ve burada arkadaki ilmekle ikisini düz olarak ördüm. Uzatmış olduğum ilmeği kesmiş oldum ve diğer düz ilmeğimi ördüm. İpi kendime doğru aldım. iki ters, İpi arkaya attım. Yine uzatmış olduğum ilmeği yön değiştirip şişime taktım ve iki ilmeği birlikte düz ördüm. Bir tane düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tam. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimi yine gördüğüm gibi örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, bakın şuradan sayıyorum. Bura uzat, bu uzatmış olduğum ilmeğim. Bunu saymıyorum. Bakın buradan sayıyorum. bir, iki, üç. üç sıra düzümüz olduktan sonra şimdi tekrar ikinci e, modeli yapıyoruz. Modeli ikinci kez şekillendiriyoruz.
Zemini yaptık. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki ters ördüm. Şimdi bir öncekinde burada, burada hemen buradan ilmek uzatmıştık arkadaşlar. Burada bu iki düz ilmeği örüyoruz ve burayı da dörde tamamlamış oluyoruz. Bakın dörde tamamlanmış oldu. Şimdi burada buradaki uzun ilmeğin olduğu yerden batıyoruz. Yerimiz belli. Saydığımızda da dördüncü sıra arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi uzattım. İpi kendime doğru aldım ve iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. İki düz ilmeğimi yine düz ördüm ve geriye dönüp buradan dediğim gibi aynı ilmeğin, bakın bu uzun ilmeğin oradan batarak ilmeğimi uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Şöyle diğer şişimin yardımıyla da biraz daha gevşetiyorum. İki ters, yine ipi arkaya attım. iki düz ve buradan aynı şekilde yine ilmeğimi uzatıyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Bakın şuraya iyice anlaşılsın arkadaşlar. İlmekleri aynı yerden batıp uzatıyoruz. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve iki düz ilmeğim var. Düz örüyorum. İpi kendime doğru aldım. Burada uzatmış olduğum ilmeği örmeden şişimi alıp iki ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya attım. iki düz. İpi kendime doğru aldım. Uzatmış olduğum ilmeği örmeden alıp iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. iki düz. İpi kendime doğru aldım. Uzatmış olduğum ilmeği örmeden alıp iki ters ördüm. İpi arkaya attım. iki düz. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeği örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine iki ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. Buradaki burada iki düz ilmeğim var. Birini düz örüyorum. Bu ikinci düz ilmeği de uzatmış olduğum ilmekle birlikte örüyorum. Yani burada uzatmış olduğum ilmeği kesmiş oluyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters. İpi arkaya attım. Bir düz. Buradaki iki ilmeği de birlikte düz örüyorum.
İpi kendime doğru aldım. İki ters, İpi arkaya attım. Bir düz. Buradaki iki ilmeği de birlikte düz örüyorum ve uzun ilmeği kesmiş oluyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi aynı buradaki modeli göstermek için de ben tekrar yine iki ters iki düz olarak zemin hazırlayıp kameramı açayım. Evet arkadaşlar, ben e, burada üçüncü ilmeği uzatmak için de yine zemini hazırladım. Bakın tekrar sayıyorum. bir, iki, üç. Yine burası da üç olduğu zaman modelimize şekil veriyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. iki ilmek tersim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada bakın yine uzatmış olduğum ilmeğin tam olduğu yerden batıyorum ve buradan ilmeğimi uzatıyorum. Daha sonra bu iki düz ilmeği düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru aldım. iki ters, İpi arkaya attım ve buradan buradan yine uzun ilmeğin oradan batıp ilmeğimi uzatıyorum. iki düz, bu şekilde devam ediyorum.